Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde hal ile sıfat arasındaki farkları işleyeceğiz. Hepinize ben başarılar diliyorum. Arkadaşlar kitabımız burada bize bir takım bilgiler sunmuş. O bilgileri okuyalım. Bu bilgiler bağlamında aşağıdaki alıştırmalarımızı işleyelim ve bu bilgileri aynı zamanda alıştırmalarda da göreceğiz. Bakınız, hal sadece fiilin meydana gelişi esnasındaki bir özelliği ifade eder. Fiilin meydana gelişi esnasındaki bir özellik derken burada sahibül halin bir özelliğini ifade eder. O sahibül hal de ya faildi ya arkadaşlar mef'ulün bihti. Genel olarak böyleydi sahibül hal. Bunu görelim. Sıfat ise arkadaşlar sahibindeki daimi bir özelliği ifade eder. Bunu söyleyelim. Veya bir isim dolayısıyla sıfat almışsa o vasıf o ismin daimi bir özelliğidir. Şöyle de yorum yapabiliriz. Hal arkadaşlar daha böyle geçici bir durumu ifade ederken sıfat kalıcı bir durumu, bir vasfı ifade eder diyebiliyoruz. Lafzi yönden bazı farklılıklar var. Bunu da şu şekilde ifade edebiliyoruz. Bakın, hal daima mansuptur. Bunu biliyoruz. Sıfat ise ref olabilir, nasb olabilir, cer yönüyle de yine cer olabilir. Neden ref, nasb ya da cer olabilir arkadaşlar? İrab bakımından mevsufa uyduğu için mevsufun irabını sıfat da alır arkadaşlar. Kitabımızın ifadesiyle ref, nasb ve cer yönüyle öncesine yani mevsufuna uyar, tabi olur deriz. İkinci husus ise müfret hal daima nekre olarak gelir. Bakın bunu ifade edelim ki bizim bir önceki hal dersinde işlediğimiz müfret halde arkadaşlar. Cümle hal konusu var. Bu daha sonra işlenecek. Yani el takısı almaz. Harfi tarif almaz. Müfret sıfat ise marifelik ve nekrelikte mevsufuna uyar. Yani sıfat hal marifede olabilir. Dolayısıyla nekre de olabilir. Bunu ifade etmiş kitabımız. Diğer bir nokta, sahibül hal daima marifedir. Onu söyleyelim. Mevsuf ise nekre veya marife olabilir. Sıfat ve sıfat konusunda da bunları gördük. Şimdi örneklerimizi bu bağlamda bir inceleyelim. Bakalım örneklerimiz bizden ne istemiş. Aşağıdaki cümlelerde bulunan halleri tespit ederek sıfata dönüştürünüz demiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Raca'a döndü. El-kaidi komutan döndü. Minel mareketi savaştan döndü. Muntasıran zafer kazanmış olarak ya da galip olarak döndü. Bakın burada muntasır kelimesine baktığımızda bunun bir müfret hal olduğunu görmekteyiz. Sahibül hal ise el-kaidü kelimesidir arkadaşlar.
Sıfata dönüşmüş hali de şu şekildedir. Raca'a döndü. El kaidül muntasiru. Zafer kazanmış komutan döndü. Bakın minel mareketi savaştan. Bakın burada el muntasir kelimesi kaide arkadaşlar dönen bir sıfattır ya da gaid kelimesinin sıfatıdır. Biz de buna uygun olarak örneklerimizi icra edeceğiz. Onu ifade ediyorum ben. Biraz daha büyütüyorum. Daha net görelim istiyorum arkadaşlar. Evet, bakın zaharatin nucumu, yıldızlar ortaya çıktı. Fissemai gökyüzünde, lamiaten parlak bir halde, parlayarak anlamına gelir. Lamiaten burada bir haldir arkadaşlar. Tabii ki en-nucum kelimesine baktığımızda bunun sahibül hal olduğunu görüyoruz. Şimdi aslında hali sahibül halin bizden sıfatı yapmasını yapmamızı kitap istiyor. Şu şekilde ifade edelim. Zaharat, bakınız ortaya çıktı. Ya da zaharatin nucumu diyoruz. Yıldızlar. Nasıl yıldızlar? Ellamiati. Ellamiatü parlak yıldızlar ortaya çıktı. Nerede? Fissemai gökyüzünde. Bakın burada hal olan bir önceki cümlede lamia kelimesi burada sıfat olarak karşımıza çıktı. Yani, Türkçe aktarırken parlak yıldızlar ortaya çıktı dedik. Halli cümlede ise parlak bir halde ortaya çıktı diyebiliyoruz. Devam edelim. Safera el müderrisun ila biladihim mesrurine. Bakın safera yolculuk gittiler diyebilirim. El müderrisun efendim hocalar ila biladihim ülkelerine gittiler. Mesrurine mutlu bir şekilde gittiler. Sevinçli bir şekilde gittiler. Şu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Ha, burada mesrur kelimesi bir haldir. El müderrisun sahibül haldir. Tabii el müderrisun kelimesi arkadaşlar faildir. Onu söyleyelim. Safara gitti, yolculuk yaptı. El müderrisun hocalar, el mesrurune sevinçli, mutlu hocalar diyebiliriz arkadaşlar. İlâ biladihim memleketlerine. Bakın burada el mesrur sıfat oldu. El müderrisun ise mevsuf oldu. Yani sıfat almış kelime. Üçe geçiyorum. Nazaratil ümmi liha mütebessimeten, düzeltiyorum müptesimeten arkadaşlar. Şimdi nazarat baktı. El ümmi anne li tıfliha çocuğuna. Nasıl baktı? Müptesimeten gülümser bir halde baktı ya da gülümseyerek baktı diyoruz. Müptesime kelimesi ümmü kelimesinden haldir arkadaşlar ya da sahibül hali el ümmü kelimesidir diyoruz.
Devamında şöyle okuyoruz. Sıfat yaptığımızda nazaratil ümmü, anne baktı. El nasıl anne? El mübtesimetü, gülümseyen anne baktı. Letıfliha, çocuğuna, gülümseyen anne çocuğuna baktı diyoruz ve el mübtesime kelimesi burada sıfattır. El ümmü kelimesi ise arkadaşlar mevsuftur. Devam edelim. Salletil müslimatü, Müslümanlar namaz kıldı. Mu'temiratin fil Kâbeti. Kabe'de böyle arkadaşlar haç yaparak diyebilirim. Düzeltiyorum. Umre yaparak. Umre yaparak namaz kıldılar dedik. Şimdi burada el mu'temirat kelimesine baktığımızda bunun bir hal olduğunu, el müslimatü kelimesinin de sahibül hal olduğunu ifade ediyoruz. Bu cümlede el mu'temiratı sıfat yaparsak cümle şu şekilde olacak. Salletil müslimatül mu'temiratü, bakınız, fil Kâbeti. Umre yapan bayanlar öyle söyleyelim. Kabe'de namaz kıldılar dedik. El mu'temirat ifadesine baktığımızda bunun el müslimat kelimesinin sıfatı olduğunu ifade ediyoruz bu haliyle. Gelelim 5. alıştırmamıza. Herabe ellissu, bakın herabe kaçtı demek. Ellissu hırsız, haifen korkarak, mineşşurtiyi polisten korkarak, hırsız korkar bir vaziyette polisten kaçtı dedik. Burada haifen kelimesi arkadaşlar haldir. Ellissu kelimesi sahibül haldir. Bunu sıfat mevsufa dönüştürüyoruz. Herabe ellissu el haifu mineşşurtiyi. Efendim harabe kaçtı. Ellissul haifu korkan hırsız ya da korkak hırsız mineşşurtiyi polisten kaçtı. Haif kelimesi, haifun kelimesi ellissu kelimesinin sıfatı oldu gördüğünüz gibi. Altıya bakıyoruz. Vasale et-tullabu ila ka'atil imtihani mübekkirin dedik ya da mübekkirine diyebiliriz. Bakın vasale geldi, ulaştı. Kim ulaştı? Et-tullab öğrenciler. Nereye? İlâ ka'atil imtihan, sınav salonuna dedik. Nasıl? Mübekkirin erkenden, bakın erkenden gelmişler. Şimdi burada mübekkirin haldir arkadaşlar, sahibül hal tullabu kelimesidir. Şimdi bunu sıfata dönüştüreceğiz mübekkirin. Vasale tullabül mübekkirun ila ka'atil imtihan dedik. Bakın mübekkirun. Et-tullabül mübekkirun. Erken gelen öğrenciler demek arkadaşlar artık burası. El mübekkirun ise tullabının sıfatıdır. Erken gelen öğrenciler imtihan salonuna ulaştılar anlamını söylüyoruz.
Devam ediyorum. Akbale yöneldi. At-tıflü çocuk ala ummihi annesine yöneldi. Bakiyen ağlayarak. Ağlar bir halde ağlayarak annesine yöneldi dedim. Bakiyen bir haldir. Et-tıflü burada arkadaşlar sahibül haldir. Bunu sıfata dönüştürdüğümde ekbele tıflül baki ala ummihi dedim. Şimdi burada ağlayan çocuk annesine yöneldi. Annesine doğru gitti de diyebiliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bakiyen el baki dedim. Mankus bir isim olduğu için baki şeklinde bunu yazdık. Fiilimiz bekadır, ağladı anlamına gelir. Diğer bir alıştırmamız gadaratil muallimatul el medrese, muallimatul medresete musri'atin dedik. Bakın gadarat ayrıldı. El muallimatu bayan hocalar el medresete okuldan ayrıldılar. Musri'atin hızlı bir şekilde ayrıldılar dedik arkadaşlar. Şimdi gadarat bunu sıfata dönüştük. Düzeltiyorum. El musri'at sözcüğü arkadaşlar haldir. El muallimatu sözcüğü de sahibul haldir. Burada sıfata dönüştürdüğümde gadarat el muallimatul musri'atu el medresete dedik. Şimdi gadarat ayrıldı. El muallimatu hocalar. Nasıl hocalar arkadaşlar? El musri'atu. Şimdi hızlı bir şekilde dedik ama buraya aceleyle ayrıldı diyelim. Ben burada el musri'at kelimesine acele eden hocalar diyeceğim arkadaşlar. Okuldan ayrıldı diyorum. El musri'at artık sıfat oldu. El muallimat kelimesi de mevsuf oldu. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde bulunan sıfatları tespit ederek hal ifadelerine dönüştürünüz. Yukarıdaki alıştırmamızın arkadaşlar, birinci alıştırmamızın aksini yapacağız bu defa. Hemen başlıyoruz alıştırmamıza. Evet. Lemahtu en-nura şedide fil masna'i şeklinde birinci cümlemizi gördük. Bakınız lemahtu ben baktım demek. En-nura şedide şiddetli bir ışığa baktım. Fil masna'i fabrikada. Fabrikada şiddetli bir efendim ışığa baktım diyorum arkadaşlar. Ya da şiddetli bir ışığı fark ettim de diyebilirim burada. Burada arkadaşlar eşşedid gördüğünüz gibi bir sıfattır. Bu sıfatı hal yapacağım.
Bakınız lemahtun nura, bir ışığa baktım, bir ışığı fark ettim. Fil masnai, fabrikada dedim arkadaşlar. Şediden. Şimdi burada şedideni hal yapabildim, müfret bir hal yaptım ve en-nur kelimesinin hali oldu gördüğünüz gibi. Bunu yeşuddu şeklinde de hal yapabilirim ama bu artık cümle hale girer. Bunu şu an arkadaşlar tercih etmiyorum ama böyle bir hal yapılacağını da ileride biz konuşacağız. Bakın burada şediden kelimesi haldir, nur sahibül haldir. Devam ediyorum. Şeyyedel muslimune el mesacidel kesirate. Bakın şeyyede inşa ettiler. El muslimune Müslümanlar, el mesacide mescitler, el kesirate çok. Yani Müslümanlar birçok mescit inşa ettiler diyorum. Burada kesir sıfattır. Bu sıfatı hal olarak kullanacağım ben arkadaşlar. Şeyyedel muslimune Müslümanlar inşa ettiler. El mesacide bakınız mescitler inşa ettiler. Kesiratan çok olduğu halde. Buna çokça diyebilirim arkadaşlar. Şunu da ifade edelim. Bazen hal ve sıfatları çevirirken bunların çevirileri birbirinin aynısı olabilir. Onu da söylemekte fayda var. Evet. Kesiraten bir haldir. El mesacide ifadesi de sahibül haldir. Ellefel müellifûnel kütübe en nafi'ate. Bakın ellefe yazdı demek. El müellifune kitap yazarları demek bu arkadaşlar. El kütübe kitaplar yazdı. Ya da müellifler kitaplar yazdı. Nasıl kitaplar? En nafiate faydalı. Faydalı kitaplar. Nafiate kelimesi kütübe kelimesinin sıfatıdır. Burada nafiateyi hal yapacağız arkadaşlar. Cümlemiz şu şekilde. Ellefel muallifûnel kütübe dedik bakınız. Nafiaten yazarlar ya da müellifler faydalı kitaplar yazdılar. Ne halde kitaplar? Fayda verecek halde kitaplar yazdılar. Ama biz yine fayda veren, faydalı olacak bir şekilde kitaplar yazdılar diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Nezahel Arabu arkadaşlar. Göç ettiler. Kim göç etti? El Arabu, Araplar göç etti. Nasıl Araplar? El Fatihune. Yani Fatih Araplar. Savaş kazanmış Araplar diyebilirim. İlâ biladil Endelusi. Endelüs Memleketine diyeceğim ben buraya. Dolayısıyla Endülüs'e göç ettiler Fatih Araplar. Yani zafer kazanmış Araplar diyorum. Bakın burada El Arap El Fatihun. Burada bir sıfat tamlaması var. Fatihun kelimesini arkadaşlar hal yapacağız. Gördüğünüz gibi yaptığımızda şu şekilde karşımıza çıktı. Nezahal Arabu ila biladil Endelusi. Bakın Fatihine dedim arkadaşlar. Burada Fatihine kelimesi bir haldir. Neyin, hangi kelimenin halidir? El Arap kelimesinin halidir. Araplar Endülüs memleketine göç ettiler diyoruz. Nasıl bir halde? Fatihin, fetheder bir halde göç ettiler diyoruz arkadaşlar. Yani fethederek göç ettiler şeklinde de ifade edebiliriz. Dolayısıyla Araplar fethederek Endülüs memleketine ya da Endülüs'e efendim göç ettiler. Vakafel lissu, vakafe durdu. El lissu hırsız, el haifu korkak. Lissul haif korkak kıldı, hırsız durdu. Hinema ne zaman şahede şurtiye polisi arkadaşlar gördüğünde, polisi gördüğünde korkak hırsız durdu diyoruz. Burada el lissu el haifu bir sıfat tamlamasıdır. Buradaki haifi arkadaşlar hal yapacağım. Vakafel lissu haifen ve kafa durdu. El lissu hırsız haifen korkarak durdu. Korkar bir halde durdu. Ne zaman? Hine ma şahede. Eşşurtiye polisi gördüğünde diyorum bakınız. Devam ediyoruz. Celesetil musafiratül munteziratü fil arkadaşlar behvi dedim. Şimdi burada anlamını ifade edelim. Celeset oturdu. El musafirat bayan yolcular. El muntezirat bekleyen bayan yolcular oturdular. Nerede oturdular? Fil behvi salonda oturdular arkadaşlar. Ya da hol gibi anlama gelir. Salon, salon, hol, oturma efendim, bekleme odası, salonu gibi anlamlar verebiliyoruz. Behvin kelimesine ya da behvin. Şimdi burada el muntezirat kelimesine baktık. Biz bunu arkadaşlar hal yapacağız. El musafirat sözcüğünün hali olacak. Celesetil musafiratü, bakın bayan yolcular oturdular. Munteziratin bekler bir halde oturdular. Bekleyerek oturdular. Fil behvi salon dedim arkadaşlar. Salonda da bekleme salonunda bekler bir halde oturdular diyoruz. El musafirat sahibül haldir. Muntezirat ise haldir arkadaşlar.
İsdademe arkadaşlar çarpıştı. El gıtarani iki tren, el musri'ani evet hızlı. Hızlı iki tren çarpıştı dedik. Bakın burada bir sıfat tamlaması gördük. Musri'an kelimesi sıfattır. El gıtaran ise sıfat almış kelimemizdir. Musri'an kelimesini hal yapıyorum arkadaşlar. İstademe bakın el gıtarani iki tane tren çarpıştı. Musri'ayni dedim. Hızlı bir halde çarpıştı. Nasıl çarpıştı bu iki tren? Hızlı oldukları halde çarpıştı diyorum. Musri'ayni kelimesi haldir. Sahibül hal el gıtaranidir diyorum. İştaraytu satın aldım. El mevze muz satın aldım. El nazice taze arkadaşlar. Taze muz satın aldım dedim. Taze olduğu halde bir muz satın aldım diyeceğim. El mevze el nazice ifadesi bir sıfat tamlamasıdır. Bakınız iştaraytu ben satın aldım. El mevze muzu satın aldım. Nazicen arkadaşlar taze. Gördüğünüz gibi taze olduğu halde bir muz satın aldım. Taze bir şekilde muz satın aldım diyebiliyoruz. Nazicen kelimesi burada haldir. Arkadaşlar el mevze kelimesi ise burada sahibül haldir diyoruz. Diğer bir adıyla zil halde denilmekte. Onu da ifade edelim. Geliyoruz buraya. Hal konusunu özetine geldik arkadaşlar. Bakın hal. Şu özeti okuyalım. Özet bilgilerimizi güncelleme noktasında bize katkı sunuyor. Ya da tekrar ediyoruz. Bakın el halu hal ismun müştakun. Müştak bir isimdir. Yani türemiş bir isimdir. Mansubun mansuptur. Nekiratün nekradır. Mansup nekra bir isimdir. Bunu biliyoruz artık. Ye'ti gelir. Li beyani heyeti haleti sahibihi dedik. Şurada heye durum demek. Sahibihi zaten halle aynısını söylemiş. Sahibinin durumunu açıklamak için gelir. Yani sahibi dediğimiz sahibül hal. Sahibül halin durumunu açıklamak için gelir. Tabi ne zaman? Fiilin işlendiği esnada diyoruz. Ve hüve o yani bu hal cevabın cevaptır. Li suali keyfe. Keyfe sorusunun da cevabıdır. Gördüğünüz gibi. Yani nasıl anlamına gelir keyfe. Bakınız şuradaki örneklerimizi okuyalım. Caet tıflü. Çocuk geldi rakiban, böyle koşarak geldi. Şimdi keyfe caet tıflü dediğimizde çocuk nasıl geldi sorusunu sorabiliriz buraya. Cevap da rakiben olur ve cevap hal olur. Zaten keyfe sorusunu biz irab ederken de bu keyfeyi hal olarak irab ediyoruz arkadaşlar.
Burada keyfe soru ismini. Tabi soru isminde kullanıldığında, soru ismi olarak kullanıldığında bu şekilde de irab ediyoruz. Bakın şeribe Muhammedun eşyaye. Şeribe içti Muhammedun Muhammed eşyayı çayı içti. Sahinen sıcak bir halde. Muhammed çayı sıcak içti diyebilirim. Burada sahinen bir haldir. Buradaki eşyay kelimesi de sahibül haldir arkadaşlar. Zaten burada eşyaya bakın mef'ulün bihtir. Sahibül haldir. Tıflı yine arkadaşlar faildir ve sahibül haldir dedik. Sahibül hal genelde mef'ulün bih ya da arkadaşlar cümlemizin faili olmakta idi. Buraya geçiyorum. Sahibül hal. Sahibül hal ifade etmiş. İsmin bir isimdir. Ev damirun ya da zamirdir. Kablel hali. Halden önceki ya da buna halden önce gelen bir isim veyahut da zamirdir diyebiliriz. Zamir örneğinde gördük zaten. Ve yumkinu en yekûnel faile vel mef'ule biha. Bakın ve yumkinu mümkün olabilir. Yani yekûne olması mümkün olabilir. Ne olması? El faile vel mef'ule bih. Fail ya da mef'ulün bih olması mümkün olabilir. Dolayısıyla fail ya da mef'ulün bih olabilir şeklinde burayı anlıyoruz ve devam ediyoruz. Yecib en yuvafikal halu sahibehu fi demiş. Bakın. Yecib en yuvafika uyumlu olması gerekir diyeceğim arkadaşlar. El halu halin sahibehu sahibiyle uyumlu olması gerekir. Fi dediğimiz şey şu noktada et tefkiri ve te'nisi müenneslik ve müzekkerlik noktasında başka vel ifradi arkadaşlar ve tesniyeti vel cem'i müfretlik, tesniyelik ve cemilik bakımından diyorum. Dolayısıyla şöyle okuyalım. Müfretlik, tesniyelik, cemilik, müenneslik ve müzekkerlik bakımından halin sahibine uyumlu olması gerekir şeklinde bunu ifade edelim. Biz buraya adet ve cinsiyet bakımından dersek adeti arkadaşlar şurayla ifade edebilirim. Cinsiyeti de burayla ifade edebilirim. Şimdi örneklerde hızlıca göreceğiz. Örneğin demiş bakın misalün örnek demek. Vasalel gıtarı musri'an. Vasale geldi el gıtarı musri'an hızlı bir şekilde. Hemen inceleyelim. Gıtar kelimesi sahibül haldir. Musri'an haldir. Bakın gıtar müfrettir, müzekkerdir. Musri'an arkadaşlar müfrettir, müzekkerdir. Devam ediyorum. Vasalel mualliman. İki tane hoca geldi. Mübekkirin erkenden. Erkenden geldiler, ulaştılar dedik. Mübekkiray ne arkadaşlar? Haldir. El mualliman sahibül haldir.
Bakınız mualliman kelimesi tesniyedir ve müzekkerdir. Mübekkirayni kelimesi arkadaşlar tesniyedir ve müzekkerdir. Gördüğünüz üzere. Vasalel muallimune, hocalar geldiler, ulaştılar. Mübekkirine erkenden diyoruz. Bakın muallimun cemidir, müzekkerdir. Mübekkirin ise cemidir ve müzekker kullanılmıştır. Adet ve cinsiyet bakımından uygun olmasını görüyoruz. Halin burada mansup olmasında yine arkadaşlar buralarda görüyoruz. Devam ediyorum. Vasaletil hafileti musri'aten. Vasalet geldi. El hafiletü otobüs musri'aten hızlı bir şekilde geldi dedim. Bakınız burada el hafile kelimesi müfrettir, müennestir. Onun hali olan müsri'aten ise müfret müennestir. Vasaletil muallimetan, iki tane hoca geldi. Mübekkirateyni erken bir şekilde geldiler. Sahibül hal olan el muallimetan kelimesi tesniyedir ve müennestir. Bunun hali olan mübekkirateyni kelimesi ise arkadaşlar yine tesniyedir ve müennestir diyoruz. Vasaletil muallimatu, bayan hocalar geldiler. Mübekkiratin, erken bir şekilde, erken bir halde geldiler dedik. Bakınız el muallimatu kelimesi sahibül haldir. Arkadaşlar cemidir ve müennestir. Mübekkirat kelimesi haldir arkadaşlar, cemidir ve müennestir diyoruz. Geçelim. Yekünül halu, hal olur. Nekiraten, nekiraten. Hal nekre olur arkadaşlar. Ve sahibuhu, onun sahibi dediğimiz sahibül hal marifeten, sahibül halde marif olur. Mesela şu örneğe bakabilirim. Hal gördük, bakın nekradır arkadaşlar. Sahipleri de marifedir. Bu kuralımız da değişmeyecek. Bakın buradaki bütün haller nekra gördüğünüz gibi. Bu hallerden önce gelen sözcüklerimiz ise sahibül haldir ve hepsinin marife olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Ve biz burada dersimizi noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde isim tamlaması konusunu ele alacağız. Ben hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız, Arapçayla kalınız. Arapçayla kalmaya devam ediniz arkadaşlar.